Hoyranspor Hedef Taksi mücadelesinin ardından kazanan takım Hedef Taksi oyuncularıyla beraberiz. Hoyranspor karşısında farklı bir galibiyet aldınız. Geçtiğimiz haftada maç oynayamamıştınız. Sakatlarınız ve Ömer vardı, korona. Öncelikle Ömer'e, sonra sizlere geçmiş olsun diliyorum. Güzel bir maç oldu. Üstün bir oyununuz vardı. Hoyranspor istediği oyunu oynayamadı bugün size karşı. Yoksa maç böyle bitmeyebilirdi. Geçtiğimiz maçlara örnek alırsak.
Ya biz bir iki hafta oynayamadık ya. Onun bir şeyi var.
Aynen, onun bir açlığı vardı sizde. Sercan, seninle başlamak istiyorum.
Ya ben rakip takıma çok teşekkür ediyorum. Bu yağmur altında e, geldiler maçlarını oynadı. Biz de e, eşlik ettiler. Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık diliyorum. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız. İlk üçü hedefliyoruz playoff'larda. İnşallah daha iyiye gideceğiz. İki hafta maç yapmadık. Bunun acısını çıkarttık diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Olcan, sen de uzun zamandır takımında yoktun.
Bu arada rakibi tebrik ediyorum. Güzel oynadılar ama biz daha iyiydik. Onu söylemek istiyorum. Güzel maçtı, zevkliydi. Yağmurun altında daha güzel oldu. Söyleyeceklerim bu kadar.
Başlıyorum.
Evet Enes.
Öncelikle iki takıma da öncelikle iki takımı da tebrik ederim. Herkesin ayağına sağlık. Ee, özellikle kendi takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Bugün istediğimiz performansı ortaya koyduk. Şunu gördüm ki herkes formda olduğu zaman, herkesin keyfi yerinde olduğu zaman kazanamayacağımız maç yok. Biraz form yaşadığımız, biraz formsuzluk yaşadığımız zaman da bizden kötüsü olmuyor. Yine de herkese çok teşekkür ederim. Herkesin ayağına sağlık.
Selamünaleyküm. Başkanım geldi.
Ömer, Ömer kardeşime de geçmiş olsun diliyorum.
Başkanım geldi. Kaptanım geldi.
Teşekkürler.
Ömer geçmiş olsun. Korona atlattın.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağlıklı bir şekilde geldin aramıza. Güzel bir galibiyet aldı takımını. Sen yoktun.
Aynen öyle. Ayaklarına sağlık, karşı rakibin de ayaklarına sağlık, takımın da ayaklarına sağlık. Biraz izleme imkanım oldu. Çok güzel bir maçtı. Ee, inşallah bu şekilde devam eder.
Ben e, sizin takımda Yunus'a değinmek istiyorum. Ne zaman iyi oynasa sakatlık yaşıyor.
Evet.
Ya bu hafta bir şey olmadı ama uzun zaman sonra forvete geçtik.
Yalandan biraz.
Sonunda bir defans oldu.
Yani Gökhan Zan benzetmesi yapıyorum. Her düştüğünde cam adam. Bir yerlerine bir şey oluyor.
Kaleci kırmızıydı, kaleye geçtim. Defansa geçtim. En sonunda jokerlik var.
Evet, bir jokerliği var.
Ryan Donk gibi bir şey var galiba bizde.
Genelde bizdeki lakabı takımın prensesi olarak geçiyor.
İyisin değil mi? Haftaya bekliyoruz ha.
Genel olarak iyi ama düştüğü zaman da ondan kötüsü olmuyor.
Korona olma.
Çok güzel ağlarım.
Takımın prensesi yani.
Çok güzel ağlarım maç içinde.
Çok iyi abi.
Peki Hedef Taksi takımına başarılar diliyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın.